Evet. Mesafemiz tam doksan beş metre geldi. Ver abi bir telefonu. Eğer çekebilirsem mesafeyi. doksan beş nokta iki metre. Buradan şöyle zoomlayalım. Şansımıza yağmur da başladı. Bakalım. Önce şişeyi atacağım. Daha sonra hedefe atacağım. beş atış. Hangisini vurabileceğiz? Abi arkamdan hem beni hem hedefe alabiliyorsan. Şöyle. Mesafe ölçerimizi yerine koyalım.
Merminin çıkış şeyi bana gelir mi? Boş kovan.
Yok gelmez. O tarafa atalım. Şişeyi üçüncü atışta vurdum. Sol taraftan e, suyun aktığını görüyorum. Gidince yine bakarız. Ona daha atmayacağım. Üçüncü atışta vurdum onu. E, iki atışta yandaki hedefe yapıp bırakacağım. Gayet yeterli. Durdur abi videoyu, gidelim bakalım ne yap. Evet. Hedefimizin yanına geldik. Kağıt da var. Bir tane vurmuşuz kağıttan da. Dur bakalım. İki tane vurmuşuz. Şu bir. doksan beş metreden iki atış. Kağıda ikisi de hedefte. Şunlar az önceki yaptığım grupman atışı. Şurada grupman atışı, şu ikisi. Bu ikisi de yüz doksan beş metreden yaptığım atış. Şeye yaptığımız atışa bakıyorum şimdi. Evet. Buna üç tane atmıştık. Bir tane soldan değdirmişiz. Şekilde görüldüğü gibi. Selam olsun Oğuz abi.